Merhaba çocuklar, Ay Masalları serisinin Mor Dere kitabını okuyacağım. Yazın uzun, kışın kısa sürdüğü, göklerin mavi, bulutların pembe olduğu, her renkten çiçeğin, her türden böceğin yaşadığı, şirin mi şirin, hayat dolu bir vadi varmış. Bu vadide bir de dere varmış ki suları mor renkteymiş. Dere mor akarmış. Herkes bu dere neden mor akıyor diye merak edermiş. Vadideki evlerden birinde Oguk adında cingöz bir oğlan yaşarmış. Oguk bir gün cam kenarından dışarı seyrediyormuş. Vadinin güzelliğine dalıp gitmişken bir kuşcağız gelip penceresinin önüne konmuş. Oguk kuşa baktığında gözlerine inanamamış. Çünkü bu kuşun gagası mor renkliymiş. Oguk kuşa "Senin gagan niye mor?" diye sormuş. Kuş bir şey söylemeden uçup gitmiş. Oguk çok meraklanmış. "Ben de mor renkli başka canlar bulur onlara sorarım" demiş. Mor Sümbül'e gitmiş. "Sen bulaşır mısın?" demiş. Sümbül "Ben kokarım ama bulaşmam" diye kesin bir cevap vermiş. Ağaç dibindeki mor menekşeye de aynı soruyu sormuş. Mor menekşe nazlı nazlı gülmüş. "Beyler beni yakasına takar, bulaşacak olsam takarlar mı?" diye kıkırdamış. Oguk iyice meraklanmış. En iyisi nineme sorayım diyerek yola koyulmuş. Ninesinin evi vadinin diğer ucundaymış. Epeyce yürümüş. Yorulup mola verdiğinde duvar dibinde bir karınca ordusu görmüş. Ordu savaştan çıkmış gibi mosmormuş. Biraz daha ilerlediğinde daha önce hiç görmediği bir solucanı neredeyse eziyormuş. Solucan da mor renkliymiş. Oguk doğru iz üstündeyim diye düşünmüş. Ninesinin evine vardığında onu çok meşgul görmüş. Neredeyse ona mor nine diyecekmiş. Çünkü ninesi mor renkli yemekler yapıyormuş. "Nineciğim bunlar ne?" deyince ninesi "Reçel yapıyorum" diye cevap vermiş. Bir kavanoz dolusu mor renkli reçeli "Bu da senin için" diyerek Oguk'a uzatmış. O zaman Oguk oraya niye gittiğini hatırlamış. Görüp yaşadıklarını ninesine anlatmış. Nine çok gülmüş. "Bende morun ağacı var, gel ona soralım" demiş. "Mor ağaç nerede?" diye heyecanla sormuş Oguk. Ninesi torununa "Gelip nineni ziyaret etmezsen bilmezsin tabii. Nerede olacak? Arka bahçede seni bekliyor" demiş.
Ağacın yanına varmışlar. Nine ağaca "Bak sana torunumu getirdim" demiş. Sonra da Oguk'a dönerek karadut ağacını tanıtmış. "Bu ağaç hem benim uzak kaldığım memleketim, hem ailem, hem de yarenlik ettiğim arkadaşımdır. Onun meyvelerini kim yerse bas bas bağırır, yiyenin eline yüzüne bulaşır" demiş. Oguk karınca ordusunu ve solucanı ağacın üstünde görmüş. Az sonra mor gagasıyla kuş da onlara katılmış. Nine "Oguk'um sen de onlara katılsana" demiş. "Yoksa mor olmaktan mı korkuyorsun?" diye ekleyerek torununu cesaretlendirmiş. Oguk ağaca çıkmış, yağmurlarla yıkanmış yemyeşil yaprakları aralamış. Karadut mor mor gülümsüyormuş. Dutları güçlükle koparıp yemiş. Karadut çok lezzetliymiş ama Oguk her koparışta biraz daha mor oluyormuş. Üstü başı yüzü gözü mosmor olmuş. Ağaçtan inip hemen dereye koşmuş. Oguk yıkandıkça dere daha da morarmış. Oguk akıp giden mor suya bakınca derenin neden mor olduğunu anlamış. Karadut yiyen herkesin temizlenmek için dereye koştuğunu düşünüp kendi kendine gülmüş. Meğer her şey Karadut'un başının altından çıkıyormuş.